Günaydın herkese. Ee, şu sesi de bir halledeyim. Bir saniyenizi rica ediyorum. Herhalde tamamız başlayabiliriz. Günaydın. Nasılsınız? Çok teşekkür ediyorum sabah da benimle birlikte olduğunuz için. Bugün önemli bir gün. 10 Kasım. 10 Kasım 2015. Ee, Büyük Önder Atatürk'ün bu dünyadan ayrılalı e, 77 yıl. E, ölümün üzerinden geçen 77. yıl. Öyle söyleyeyim. Biraz geç başladık, yok özellikle geç kaldık, geç başlamadık da özellikle geç kaldık, saat 95 geçe bir anma yapılıyor ve istedim ki o anmayı e, herkes yapabilsin, herkes e, önce onu bitirsin, ondan sonra birlikte olalım, bizimki kolay nasıl olsa. E, bugün yayının başlığından da görecek e, bizi izleyenler, herkes, bugün lider olmakla lider kalmak farkını konuşacağız. Yani çok böyle hamasi bir şeyler anlatacağım falan beklemeyin. Hiç öyle bir şey yok. Tam tersine basitliğin üzerinden aslında işin ne kadar sade olduğunu, ne kadar sade olabileceğini konuşacağız. Bugün sosyal medya hesabından, Twitter'dan ve Facebook'tan bir fotoğraf paylaştım. Beni çok etkileyen bir fotoğraf. E, etkilemesi de öyle hiç bir hamaset içermemesinden kaynaklanıyor özellikle. E, Atatürk tavla oynuyor arkadaşlarıyla fotoğrafta. E, Saat 6 geçiyor. Bunu biraz daha erken alabilir misin? Alamam. Bugün için böyle oldu. Normalde 9'da başlıyor zaten. Bugün özellikle saat 9'u 5 geç. herkes anmasını yapsın diye. Yani en azından o istekliği gösterelim diye biraz geç başladık. Fotoğraf çok basit, çok sıradan, çok sade bir fotoğraf. Ama ömrünün 30 yılını, en az 30 yılını cephelerde geçirmiş bir adam tavla oynuyor orada. Ee, tıpkı bazı fotoğraflarında o ömrünün 30 yılını cephede geçirmiş adam gençlerin arasında harmandalı oynar gibi. Ya da e, ne bileyim geçtiğimiz hafta çok e, gündeme gelen o bir kız lisesinin mezuniyetinde mezun olan genç kızlarla vals yapar gibi. Ama bu adam ömrünün 30 yılını cephelerde geçirmiş bir adam bahsettiğimiz kişi. Lider olmakla lider kalmak bugün özellikle konuşulması gereken bir şey ve özellikle sade, basit konuşulması gereken bir şey. Çünkü Atatürk'ün yaptığını anlayabilmek için, yani bu toprakların, bu coğrafyanın gördüğü en büyük özgürlük savaşçısı olduğunu anlayabilmek için çok fazla bir şey yapmaya gerek yok. Sadece bugün kafanızı lütfen çevirin. Etrafınızdaki komşulara bakın, komşu ülkelere bakın. Kimin nereden nereye geldiğini görün ve şunu asla aklınızdan çıkarmayın. Büyük sözler söylemek değil amacım. Tam tersini hepimizin anlayabileceği, benim de anlayabileceğim şekilde anlatmaya çalışıyorum. Bugün etrafımızda yaşananlar, yani işte Irak'ta, Suriye'de, İran'da, hatta Rusya'da, Bulgaristan'da, Yunanistan'da yaşananlar ve bugün bizim yaşadıklarımız, ümmetten topluma evrilmiş bir ülke, yaratılmış yepyeni bir cumhuriyet, çok genç bir cumhuriyet, ulusların tarihinde e, 92 yıl bir şey değil çünkü, gerçekten bir şey değil. İnsan yaşamı için çok büyük bir zaman olabilir ama ulusların tarihi için 92 sene hiçbir şey değil. Genç bir cumhuriyet, kendi başına sivrilmiş, yaşayan bir cumhuriyetten bahsediyoruz. Bugün e, gelinen noktada eleştirilecek yönleri olsa da hala e, anlattığımız zaman, söyleyebildiğimiz zaman arkasında durabileceğimiz ifadeleri olan bir cumhuriyetten bahsediyoruz. Atatürk bir lider, o kesin. Ama sadece lider olmuş değil, lider kalabilmiş bir liderden bahsediyoruz. Bugün liderleriyle hepsiyle ayrı ayrı kıyaslayabiliriz. Özellikle başına gelenlerden bahsedersek herhalde biraz daha net anlaşılacaktır. Ee, Türkiye'de belki Atatürk'e, Atatürkçülüğe en büyük zararı verenler aslında onun savunduklarını iddia ederek yaptılar yıllar boyunca. Mesela 12 Eylül faşizmi. Ee, darbe olduktan sonra e, Türkiye'nin her tarafını onlarca, yüzlerce, binlerce büstünü dikerek sadece ama o kavramın içini boşaltarak yani putlaştırarak Atatürk'ü halktan koparmaya çalıştılar. Bunun farkında bile değillerdi. O kadar zekiydiler ki çünkü kendilerince o kadar zekiydiler ki e, bunu yaptıkları zaman herkesin kalbine zorla Atatürk sevgisi sokacaklarına inandılar. Ve insanları cezaevlerinde işkence yaparken bile marşlarla, işte Atatürk'ün 10. yıl unutkuyla, gençliğe hitabesiyle falan etkileyerek Atatürk'ü zorla kafalara sokabileceklerine inandılar. Bu bir grup. İkinci grup, bugün hala devam eden, Ondan bahsederken Gazi Mustafa Kemal deyip orada durup Atatürk diyemeyenler mesela. Neden? Altındaki e, psikos şu. Benim atam değil. Benim atam değil. Bunu söylemeye çalışıyorlar aslında. O yüzden Gazi Mustafa Kemal diyor ama Atatürk diyemiyor. E, ama işte lider olmakla lider kalmak farkı burada ortaya çıkıyor. Dese de demese de e, insanlar onu gönüllerinde bir lider olarak taşıyor. Bugün yayına geç başladık ya. Ee, biliyorum ki pek çoğunuz, kendiniz evin içinde bir sergi duruşunda bulundunuz mu bulunmadınız mı bilmiyorum. Kimseyi de ilgilendirmez zaten bu. Ama bugün sokaklarda e, insanlar hala araçlarını 77 yıl sonra durduruyorlarsa, hala araçlarının kornalarına basıyorlarsa, hala nur içinde yat diyebiliyorlarsa, işte o lider kalmak farkı. Lider olmak için büyük saraylarda oturmak, Alttan uzak yaşamak, halk üzerinde özellikle büyük baskılar kurmak, tokatlamak, bağırmak, hakaret etmek, ayrıştırmak falan gerektirmiyor. Gerekmiyor böyle şeyler. E, lider kalmak için hani hep söylenir ya çok büyük bir laftır ama çok da e, üzerinde tartışılması gereken bir laf aslında neyin önemli olduğunu tarih zaman geçtikten sonra gösterir diye. 77 yıl sonra biz bugün çok rahat söyleyebiliyoruz ki Atatürk bu toprakların, bu coğrafyanın gördüğü en büyük özgürlük savaşçısıydı. Ve ardından hala hala lider diyebiliyor insanlar. Ve bu korkuyla, baskıyla, yıldırmayla yapılmadı. Unutmayın Atatürk'ü koruma kanunu Atatürk'ün çıkarttığı bir kanun değil. Demin anlattığım o faşist kafaların çıkarttığı bir kanun. Halbuki gönülle içten sevilen bir şeyi korumaya gerek yoktur ki insanlar sevdiğini korur zaten. Her şekilde korur. Ama baskı yaptığınız zaman işte Türkiye'nin dört bir tarafına e, Atatürk büstleri dikerek Atatürkçülüğü canlı tutacağınızı zannettiğiniz zaman böyle duvara tosluyorsunuz. Cezaevlerinde insanlara işkence yaparken marş dinlettiğiniz zaman ve onlara e, hani sabahtan akşama kadar sopa atarken bir yandan nutuktan bahsettiğiniz zaman bu sadece nefreti körüklüyor, başka bir şey değil. Sevgiyle alakası yok bunun. Tıpkı bugün yaşadıklarımız gibi. Yani insanlara zorla ben liderim demek yerine, ben lider olacağım, ee, bu toplumun paşası benim, sadece bu toplumun da değil, buraların lideri benim. Ee, orada da şunu yapacağım, burada da onu yapacağım, ee, oranın da lideri benim, buranın da lideri benim demekle olmuyor bu işler. Çünkü insanlar belki korkudan size saygı duyuyor gibi görünüyorlar ama, e, ee, ilk fırsatı yakaladığında herkes topuklayıp kaçıyor ondan sonra. Ve arkanızdan hani çok inandıklarını iddia ediyorlar ya her şeyi Allah'la, kitapla, dinle açıklıyorlar. İşte arkanızdan bir Fatiha okuyacak adam bulamıyorsunuz ondan sonra. Bulamayacaksınız muhtemelen de. Ama bugün 77 yıl sonra 77 yıl sonra altını çiziyorum. Ömrünün 30 yılını cephelerde geçirmiş ama bunun üzerine çıkıp yurtta sulh, dünyada sulh yani yurtta ve dünyada barış dileyen bir adamın ardından 77 yıl sonra insanlar hala aynı özgüvenle, aynı saygıyı duyuyorlar. Onun için yüreklerinden, yüreklerinden hissederek söylüyorlar bunu. Bugün istedim ki bunu konuşalım çünkü günlük gündemin içinde çok yuvarlanıp gidiyoruz biz. Bazen söylüyorum işte siyaset, ekonomi, bilmem ne her şey birbirine giriyor. Ama yaşadıklarımızı çok çabuk unutuyoruz. O Balık hafızalı toplum olmak falan filan. Bunların hepsini geçin bir kenara. Sadece tekrar söylüyorum. Sadece lütfen etrafınızdaki ülkelere bakın. Geldiğiniz yerin çok da farklı olmadığını düşünün. Çok ee, daha da devam edelim istiyorsanız. Mesela açın internetten. 1915'te Anadolu'da yaşayan herhangi bir insanın fotoğrafıyla aynı dönemde. Ne bileyim işte yani bugünün Irak'ında, bugünün İran'ında, Suriye'sinde yaşayan bir insanın fotoğrafını karşılaştırın. Ne olur hiçbir fark göremeyeceksiniz. Bu ülke çok ciddi bir fark yaşadı. Bu coğrafyanın gördüğü, bu lafı çok inanarak söylüyorum ve ispatı da var bunun. Bu coğrafyanın gördüğü en büyük özgürlük savaşçısı çıktı bu ülkeden. Ve e, ümmetten topluma döndürdü burada yaşayanları. Yani kulluktan, kölelikten birey olmaya döndürdü. Bugün geldiğimiz yerden de o yüzden ısrarla söylüyorum hiç korkmayın. Hiç korkmayın. Biz bu coğrafyada yetiştik. Bu toplumun içinden yetiştik. Öyle büyük hamasi laflara falan ihtiyaç yok. Çok basit, çok sade düşünün. Etrafınıza bakın, içinizdeki gücü görün lütfen. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz için. Büyük önderi, bu toprakların gördüğü en büyük özgürlük sabahçısının ölümünün 77. yılında bir kez daha saygıyla, rahmetle, sevgiyle anıyorum. Eminim sizler de öyle yapıyorsunuz. Ee, lider olmak çok insana nasip olabilir ama lider kalmak olmuyor işte o kadar basit değil o üzerinden 77 yıl geçtikten sonra böyle insanlar anabiliyorsa sokakta herkes o zaman başka oluyor işte o zaman zeybeklenmenin de çok anlamı kalmıyor hani ben oraların buraların sahibiyim falan bunların hepsi hikaye çok teşekkür ediyorum bu sabahta beni evlerinize kabul ettiğiniz için benim çalışma odama konuk olduğunuz için ama en önemlisi değer verip izlediğiniz için ee, bir yarım saat sonra bu yayını medyaskop.tv adresinden de izleyebilirsiniz. Biz bir beş dakika sonra şu gazetelere de bakmak üzere burada olacağız tekrar. Eğer uygun olursanız yine beklerim. Biraz gazeteleri de konuşuruz ama konuşuruz. Derdimizi anlatırız. Kimse kimseye hakaret etmeyecek ama her şeyi söyleyeceğiz, her şeyi konuşacağız. Çünkü kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Tekrar görüşeceğiz. Başka kalın.